Arkadaşlar bugün Arapça 3 8. ünitedeki diyaloğu işleyeceğiz birlikte. Öncelikle okuyalım. İbn Sina, hel tarifu an İbn Sina şey'en? Naam, innehu min ekabiri ulemâil İslami ve felasifetihim. Eyne vulide ve âşe? Vulide fi qaryetin garibetin min Bukhara. Keyfe madat tufuletuhu? Derasel felsefe vel fıkh. Sümme tıbbe vel edeb. Fehel mekese tavalel umrihi fi beledihi? La, bel safera ila Bukhara ve Curcane fe Hemedan. Fi eyyi mecalin bera'a? Fi tıbbi emil felsefe. Kâne habiran fi kileyhima, lakinnehu eştehara bi tababetihi. Fefi eyyil mevadi'i ellefe İbn Sina? Fi tıbbi vel feleki vel edebi vel musika ve hatta tedbir المنزل. هل كان ابن سينا طبيبا ماهرا فقط؟ لم يكن طبيبا ماهرا فقط، بل مثقفا وواعيا. فهل اشتغل بالعلم فقط؟ عمل طبيبا وأستاذا ثم وزيرا للمال. Bakalım arkadaşlar bilmediğimiz kelimelere. İbn Sina, burada öğrenci ve öğretmen arasında geçen bir diyalog. Hel tarifu an İbn Sina şey'en? İbn Sina hakkında bir şey biliyor musun? Naam. İnnehu min ekabiri ulema. Ekabir nedir arkadaşlar? Kebir. Kebir. Ekabir arkadaşlar isim tafdili büyüklerinden. Ulema il İslam, İslam ulemalarından, İslam alimlerinin büyüklerindendir. Felasifetihim ve filozoflarındandır. Eyne vulide ve aşe? Nerede doğdu ve yaşadı? Vulide yelidu. Bunları zannediyorum vermiştik. Vulide yelidu. Aşe ya'işu. Ah, pardon, ya'işu.
Şurayı yanlış yazdık arkadaşlar. Onu düzeltelim. Ya'işu. Tamam, şimdi oldu. Evet. Vulide fi qaryetin garibetin min Buhara. Buhara'ya yakın bir köyde doğdu. Keyfe madat tufuletuhu. Tufule çocukluk. Mada geçmek arkadaşlar. Çocukluğu nasıl geçti? Derese felsefe vel fıkh. Fıkıh ve felsefe çalıştı. Sümme el tıp vel edeb. Tıp ve edebiyat alanında okudu. Fehel mekese tevalel umrihi fi beledihi. Hayatı boyunca memleketinde mi kaldı? Mekese kalmak. Hani iskan anlamında orada yaşamak. La bel safara ilel Buhara vel Curcan ve fe Hemedan. Hayır, aksine Buhara, Curcan ve Hemedan'a gitti. Fi eyyi mecalin bera'a. Hangi alanda öne çıktı? Bera'a yani beraat hangi alanda oldu gibi düşünebiliriz. Fit tıp, emi felsefe, felsefe alanında mı, tıpta mı? Kâne habiran fi kileyhima. Her ikisinde de, kileyhima arkadaşlar, her ikisinde de. Her ikisinde de uzmandı. Lakinnehu iştehara bi tababetihi. Ama iştehara yeştehiru nedir? Meşhur oldu. Yani ün kazandı. Tababetihi doktorluğuyla ün kazandı. Fefi eyyil mevadi ellefe İbn Sina. Peki İbn Sina hangi konularda telifte bulundu? Eser yazdı. Fit tıbbi vel feleki vel edeb vel musika hatta tedbirel menzili. Tıp arkadaşlar, felek, astronomi, edep, edebiyat, musika, müzik, hatta tedbiril menzili nedir arkadaşlar? Ev idaresi konusunda eserler yazdı. Hel kâne İbn Sina tabiben mahiren fakat İbn Sina yalnızca hani çok iyi bir doktor muydu? Lem yekun tabiben mahiren fakat sadece iyi bir doktor, maharetli bir doktor olmadı. Musakkafen vaiyen, bilinçli bir entelektüeldi arkadaşlar. Musakkafen maiyen, vaiyen, bilinçli bir entelektüeldi. Şöyle. Musakkaf kültürlü arkadaşlar. Tek başına gördüğünüzde musakkaf kültürlü. Musakkafen vaiyen olduğunda bilinçli, böyle ileri görüşlü bir entelektüeldi anlamında kullanılır. Fehel iştegale bil ilm fakat sadece ilimle mi iştigal etti, meşgul oldu? Amile tabiben ve ustazen sümme veziren lil mal. Doktor, hoca, sonra da Maliye Bakanı olarak görev yaptı. Arkadaşlar bu videomuzu burada noktalıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.